Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi size bu orgdan bilgisayara nasıl kayıt alabilirsiniz onu biraz kısaca anlatayım. Ee, siz de bilgilenmiş olun. Şöyle görmüş olduğunuz gibi piyasada bir liraya satılan jack'ı kulaklığa dönüştüren bir jack dönüştürücü. Her tarafta bulabilirsiniz. Elektrikçi, elektronikçilerde her yerde var. Bir tane bundan alacaksınız arkadaşlar. Bunu orgun kulaklık çıkışına takacaksınız. Şimdi bunun arkasına da bir tane şu icattan takacaksınız. Bu da ucuz bir şey arkadaşlar. İki ayrı kulaklık kullanabilmenizi sağlayan bir şey. Mesela bunu e, telefonunuza takıp işte hem kendiniz hem e, arkadaşınız, sevgiliniz kim varsa müzik dinlemek istediğinizde iki ayrı kulaklık kullanabileceğiniz bir icat. Şimdi bunu e, bunu da buna takacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunun bir ucuna kulaklığınızı takacaksınız. Çünkü orgdan çaldığınız parçayı duyabilmeniz için arkadaşlar bir ucuna kulaklığınızı takacaksınız. Diğer ucuna da şöyle iki ucu aynı, iki ucu da kulaklık girişi olan bir aparat takacaksınız arkadaşlar. Çünkü bunu da bilgisayara bağlayacaksınız bunu sesi alabilmeniz için. Diğer ucuna da kulaklığınızı takacaksınız arkadaşlar. Şimdi buradan da ne yapacaksınız? Bilgisayardan basit bir program söylemiştim ben. Audacity diye görmüş olduğunuz şu program. Biraz net göstermiyor ama her neyse, Audacity'yi açacaksınız arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuzu. Program gayet basit. Ee, işte rec, bilmem geri al, ileri al, durdur falan filan. Şimdi bağlantıyı yapayım ben, göstereyim size kısaca. <clears throat> Şimdi oradan ses gelmeyecek ama şöyle bunu orguma takayım. Bu küçük icadı da buna taktığım zaman ses geliyor mu? Orgdan herhangi bir ses gelmiyor arkadaşlar. Şöyle şuradan bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu an bastığım şeyleri kaydını yapıyor. Mesela ben bir startup bas, basayım. Ee, kayda başlasın. Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi orgdan çalanı kaydediyor arkadaşlar.
<clears throat> Evet, orgum çalışıyor. Bunun yanına da tabii yiyeceğiniz, sigaralarınız, şunlarınızı bunlarınızı unutmayın. Alın. Bunlar org çalarken iyi oluyor, zevkli oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kayıt hala devam ediyor. Hatta şuradan bir şöyle atıyorum, atak yaptıralım orgumuza. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kayda devam ediyor. Şuradan bunu ne yapacağız? Kaydı durdurması için stop'a bastık. Şimdi bu kaydı yaptık arkadaşlar. Detaylarını size birazcık kısaca anlatayım. Mesela şu atıyorum başlangıçta çok e, boşluk var. Burayı böyle imleci görüyorsunuz. Böyle tutup çektiğinizde delete tuşuna bastığınızda burayı sildiniz. Atıyorum aradaki yeri, şu boşluğu silebilirsiniz. Ne bileyim herhangi bir şeyler kafanıza göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bunu dinleyelim. Baştan alalım. Şurada baştan gelsin. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi program gayet basit ve e, bir sürü işlemleri var. Artık işlemlerinizi size bırakıyorum. Her şeyi yapabilirsiniz. Mesela şuradan işte bası artırıp tizi inceltip ne bileyim <clears throat> vokal kesmeye kadar birçok bir şeyler var. Delay efektleri bilmem onar e, falan filan, tempoyu değiştirebiliyorsunuz. Transpoze yapabiliyorsunuz. Mesela ne diyor parçaya, görebiliyor musunuz ışıktan? Artarak gir, azalarak çık. İşte bas tiz dengele, bilmem bir şey, gürültü kaldırma. Yani burada her şey var arkadaşlar bu programda. Çok basit bir program. Kurulumu fazla bir şey istemeyen bir program. Böylelikle kaydınızı alabilirsiniz. Ha şöyle bir şey de var. Şu kaydı yaptık mesela. Atıyorum üstüne okuyacaksınız. Bilmem bir şey yapacaksınız. İkinci bir kanal kaydı daha yapabilirsiniz. Bakın. Tekrar Rec'e bastım. Bakın hem üsttekini çalıyor hem alta kayıt yapıyor.
Buradan orgdan fazla bir şeyler de eklediğim zaman onlar da girecek arkadaşlar. Durduralım mesela. Gördünüz mü? Org hala çaldığı için. Çünkü bakın org hala kayıttaydı. Org'u durdurmadık. İkinci bir kanal kaydı. Hatta üçüncü. Yani birçok çoklu kanal kaydı yapmanızı sağlayabilen bir program. Artık detaylarını kendiniz çözebilirsiniz. Bunları yaptınız, kaydettiniz. Ne yapacaksınız? Dosya. Ee, işte şuradan <clears throat> seçilmiş sesleri ver diyeceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra e, M P üç olarak bunu kaydedebileceksiniz. Dosya. Gördüğünüz gibi seçilmiş sesleri ver. İşte M P üç dosyası diyor. Buradan bir isim vereceksiniz. Okeyleyeceksiniz. Burada sanatçı adı, bilmem ne adı, bunları doldurabilirsiniz, doldurmayabilirsiniz. Tamam diyeceksiniz. Biraz bekleyeceksiniz. Gördüğünüz gibi nereye geldi? Evet, masa üstüne şuraya L K R olarak gelmiş arkadaşlar. Dinleyelim. Gördüğünüz gibi bu kadar basit arkadaşlar. Kolay gelsin.